Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Barış Yarkadaş telefon hattımızda. Merhabalar Sayın Yarkadaş.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum Ezgi.
Evet, şimdi e, açıklamalarında senin şöyle bir ayrıntı var. Belki bunu vatandaşlarımıza e, daha net ifade etmek gerekir. sekiz klasörün tamamında gazetecilerin yazılarıyla yandaş medyada e, arkadaşlarımız hakkında çıkan yorumlar var diyorsun ve savcı yandaş gazetecilerin Cumhuriyet Gazetesi'nin yayın politikasına ilişkin yorumları da delil olarak dosyaya koymuş dedin. Bu ne anlama geliyor? Öncelikle bunu bir e, açıklamanı istiyorum. Ardından e, bunun dışında da tabii ki hukuksuzluklar söz konusu ve hemen ekleyelim, e, şu anda sanıyorum Cumhuriyet Gazetesi'nin önündesiniz halen.
Evet, şu anda Cumhuriyet Gazetesi'ndeyim. Cumhuriyet Gazetesi'nin önünde partimizin tuttuğu nöbete katılıyorum ben de. Bugün Beykoz İlçe Örgütümüz nöbeti devraldı. Fatih İlçe Örgütü'nden. Ee, biz de nöbetimizi, e, demokrasi ve özgürlük nöbetimizi partilerimizle birlikte tutuyoruz ve nöbetimize devam ediyoruz. Ben az önce gazetenin yönetim katına çıktım. Hikmet Çetinkaya ve Aydın Engin'le görüştüm. E, biliyorsun her ikisi de dün gece geç saatlerde serbest bırakıldılar.
Evet.
Hem Hikmet Çetinkaya hem de Cumhuriyet Gazetesi yazarı Aydın Engin başta Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Halk T V'ye Cumhuriyet Gazetesi'nin mücadelesinde kendilerini yalnız bırakmadıkları için teşekkür ettiler. Onun bir kere altını bir çizelim, bir son dakika bilgisi olarak da söyleyelim. Hem Aydın Engin'in hem Hikmet Çetinkaya'nın morallerini çok iyi gördüm.
Hı hı.
İkisi de beş gün önce bıraktıkları yerden gazeteciliğe devam edeceklerini ve herhangi bir suç işlemediklerini de söylediler. Ben az önceki sohbetimizde Hikmet Çetinkaya ve Aydın Engin'le yaptığımız sohbette e, dosyaya ilişkin başka bilgiler de edindim.
Evet.
Ezgi, özetle şunu söyleyeyim, tam da senin söylediğin konuyla bağlantılı olarak. Gözaltındaki dokuz gazeteciye dokuz klasörlük bir suç isnadı dosyası oluşturulmuş.
Hı hı.
Ama bunların sekiz klasörünün tamamı, tamamı Aydın Engin'in yazıları, Hikmet Çetinkaya'nın yazıları, Cumhuriyet Gazetesi'nin attığı başlıklar, Cumhuriyet yöneticilerinin attığı tweetler, özellikle on yedi ve yirmi beş Aralık yolsuzluk ve hırsızlık operasyonu sonrası Cumhuriyet Gazetesi'nin kullandığı haberler ve bunlara ilişkin yorumlar sorulmuş. Yani güya on beş Temmuz darbe girişimi ile ilgili bir soruşturma yapılırken soruşturmanın miladı on yedi yirmi beş Aralık'a uzatılmış ve on yedi yirmi beş Aralık'ta da tamamen gazetecilik faaliyetleri sorulmuş. Zaten daha önce tutuklanan gazetecilerin birçoğuna da on yedi yirmi beş Aralık'la ilgili yaptıkları haberler sorulmuştu.
Haberler, evet.
Bugün Yine e, sizin de az önce haberde verdiğiniz benim açıklamamdan da kamuoyu öğrenmiş oluyor ki bu soruşturma bir darbe soruşturması değil. Bu soruşturma darbe soruşturması adı altında on yedi ve yirmi beş Aralık'ı toplumun hafızasından silme operasyonudur. Çünkü siz gazetecilerin önüne dokuz klasörlük dosya koyup bunun sekizini gazetecilerin yazdığı haberlerle doldurursanız burada hukuki bir soruşturmadan bahsedemeyiz. Diğer klasörde ne var merak ediyordur yurttaşlarımız. Diğer klasörde tamamen sulh hukuk hakimliğini ilgilendiren, sulh hukuk mahkemesini ilgilendiren vakıf seçimine ilişkin tartışmalar. Ki biliyorsunuz Cumhuriyet Gazetesi Vakfı, daha doğrusu Cumhuriyet Vakfı'nın içindeki anlaşmazlık yirmi dört Kasım'da görülecek olan bir mahkeme ile sona erdirilecekti. Bunun zaten mahkemesi sürüyordu. Ama yirmi dört Kasım'ı beklemedi iktidar ve e, bugün işte dokuz gazeteciyi tutuklayarak, bunların içinde vakıf yöneticileri de var, bu arkadaşlarımızı terör dosyasına sokarak vakıf yönetimini düşürmüş oldu. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu Cumhuriyet Vakfı'nın kayyuma devredilmesine bir adım daha yaklaşıldığını gösteriyor. Burada iki seçenek var. Ya Cumhuriyet Gazetesi'ni ne el koyup, Cumhuriyet Vakfı üzerinden el koyup yandaşlara devredecekler ya da Cumhuriyet Gazetesi Vakfı'nın, Cumhuriyet Vakfı'nın eski yönetimine bırakacaklar. Bunun ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Ama yeni yönetmelikle ve kanunlarla da e, irtibatlandırdığımızda Cumhuriyet Vakfı yöneticileri şu anda terörden dolayı şüpheli hale geldikleri için, ki önümüzdeki günlerde de zaten mutlaka bunun davası açılacak.
Evet.
O davada açıldığında bu kişiler terör zanlısı olarak yargılanacakları için Cumhuriyet Vakfı'nda yönetici olabilmeleri mümkün değil. Özeti şu: Cumhuriyet Vakfı'na kayyım atanmasına bir adım daha yaklaşıldı. Bu neyin üzerinden yapılıyor? Ne yazık ki gazetecilerin yaptığı haberler üzerinden, yorumlar üzerinden ve en kötüsü Ezgi, en kötüsü, en dehşet vericisi de şu: başka gazetecilerin yazdığı Cumhuriyet Gazetesi'ne ilişkin yorumlar da dosyaya delil olarak konuyor.
Evet. En ilginci, en ilginci o, en acısı.
Örneğin, örneğin, evet örneğin X gazetesinde bir şahıs diyor ki köşe yazısında, efendim Cumhuriyet Gazetesi FETÖ çizgisine kaymıştır, Cumhuriyet Gazetesi P K K'yı destekler hale gelmiştir diyor. Bu bir yorum, subjektif bir yorum.
Evet.
Ama bu yorumu bile savcılar o sekiz klasörlük dosyanın içine delil olarak koymuşlar ve Cumhuriyet Gazetesi yazarlarına bunları sormuşlar. Bakın bu dünyanın hiçbir yerinde böyle bir delil olamaz. Hiçbir yerinde. Subjektif bir yorum. Ayrıca Kime hazırlatıldığı belli olmayan, bilinmeyen bir bilirkişi raporu var. Bu bilirkişi raporunda da Cumhuriyet Gazetesi'nin yayın çizgisinin değiştiği, Cumhuriyet Gazetesi'nin yayın çizgisinin farklı bir yere gittiği, gazete yönetiminin gazeteyi işgal ettiği gibi yorumlar yapılmış. Subjektif, tamamen subjektif yorumlar. O bilirkişi raporu da savcının dosyasına delil olarak girmiş ve bunun üzerinden bir yargılama yapılıyor. Yani neresinden baksanız hukuki hiçbir durum yok, hukuki hiçbir nosyon yok, hukuka uyan hiçbir kural yok.
Evet.
Bu neyi gösteriyor? Ortada hukuk yok, hukuki bir yargılama yok. Tamamen ve tamamen siyasi iktidarın çıkarlarına ilişkin, siyasi iktidarın çıkarlarını gözeten bir yargılama var. Bunu neden yapıyorlar? Başkanlık rejimi tartışmaları öncesi Cumhuriyet Gazetesi'nin başkanlığa ilişkin aldığı tavrı sindirmek, susturmak ve toplumu tek taraflı bir bilgi bombardımanına mahkum etmek istiyorlar Ezgi.
Hı hı.
Hiçbir alternatif ses duymasın istiyor toplum. İktidar bunu istiyor. Hiç kimse farklı bir ses, farklı bir yorum, farklı bir düşünce duymasın, görmesin, bilmesin ve sadece A K P'nin tek taraflı bombardımanına maruz kalarak herkes A K P'li gibi düşünsün istiyorlar. E bu demokrasiyi katletmek demektir zaten. Demokrasi çoğulculukla ayakta durur. Demokrasi toplumun özgürce haber alma hakkını kullanmasıyla ayakta kalabilir. Ama siz bu iki unsuru yok ederseniz dolayısıyla demokrasiyi de katledersiniz.
Elbette.
Bugün de burada demokrasinin katledildiğini görüyoruz.
Hı hı.
Ben Cumhuriyet Gazetesi'nin e, bahçesindeyim şu anda. Partilerimiz de burada nöbetteler. Biraz sonra saat on altıda Türkiye Gazeteciler Cemiyeti ve Türkiye Gazeteciler Sendikası üyesi arkadaşlarımız da gelecekler. Buraya insanlar sık sık geliyorlar, nöbete katılıyorlar. Biraz nöbet tutup daha sonra ayrılıyorlar çünkü havada biraz soğuk.
Evet.
Ama sürekli Cumhuriyet Gazetesi'nin önünde insanlar var. Gelenler, gidenler, gazete yazarlarıyla dayanışma duygularını ifade edenler var. Ve herkes iktidarın artık akıl sağlığını kaybettiğini ve ne yap, ne yaptığını bilemez bir hale geldiğini burada birbirine yorumluyor. E şunu da söyleyelim, Cumhuriyet Gazetesi Cumhuriyet'le özdeş bir yayın organıdır.
Hı hı.
Cumhuriyete herkesin sahip çıkması gerekir. Çünkü halkın haber alma hakkı eğer güvence altına alınırsa, toplum doğru bilgilenirse doğru düşünmeye başlar. O yüzden Cumhuriyet gibi kurumlara ihtiyacımız var. Tüm partilerimizin de Cumhuriyet Gazetesi'ne sahip çıkması gerektiğinin altını bir kez daha çiziyorum Ezgi.
Evet, peki.
Şu unutulmasın, bir şey daha söyleyeyim.
Şimdi
Çok uzun konuştuğumun farkındayım.
tabii. Yok hayır, başka konulara da girmek <laughs> istiyorum da ben o yüzden.
Herkesin, Ezgi, herkesin içi rahat olsun. Hiç kimse yandaş medyada çıkan haberlere inanıp kafasını karıştırmasın.
Hı hı.
Bugün bir kez daha gördüm. yirmi yıllık gazetecilik hayatımdaki deneyimlerime dayanarak da gördüm ki Cumhuriyet'te bir terör soruşturması yok Cumhuriyet Gazetesi'nde. Cumhuriyet Gazetesi'nde yapılan soruşturmada sadece ve sadece gazetecilik yargılanıyor. Yani düşünün, siz insanları gözaltına alıyorsunuz ve X şirketinden neden reklam aldınız, neden bu reklamı yayınladınız diye soruyorsunuz. Efendim, bu şirket vergisini vermiş, faturasını kesmiş, yasal bir reklam vermiş. Bir gazeteye siz bu şirketin, X şirketinin reklamını neden yayınladınız diye bir soruşturma yapamazsınız. Eğer o şirket bir suç işlemişse bu Cumhuriyet Gazetesi'nin sorunu değildir. Bu maliyenin sorunudur. Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun yani MASAK'ın sorunudur. Organize şubenin sorunudur. Gazeteci kendisine reklam vermek isteyen şirketten temiz kağıdı mı isteyecek? Adli sicilden temiz kağıdı getirin, biz sizin reklamınızı öyle mi basalım diyecek. Yani bu dünyanın hiçbir yerinde görülmüş bir sorgulama yöntemi değil.
Evet.
Bunun üzerinden, bunun üzerinden gazetecilere baskı yapılıyor. Gazetelerin, Cumhuriyet Gazetesi'nin attığı başlıklar sorguda projeksiyona yansıtılmış. Bu başlıkları neden attınız diye sorulmuş. Bakın, dehşetengiz olan meselenin altını bir kez daha çiziyorum. A K P'yi destekleyen yurttaşlarımızın bir kez daha duymasını istiyorum. Gazetenin attığı başlıklar, gazetenin birinci sayfaları, atılan tweetler, yapılan yorumlar projeksiyona yansıtılarak bunları neden yazdınız diye sormuşlar. Gazeteciler de şu cevabı vermiş. Bunlarda suç unsurunu gösterin. Nedir burada suç unsuru olan şey? Şimdi bizim basın kanunumuzun on ikinci maddesine göre Ezgi, bir haberle ilgili kamu ya da kişiler ancak yüz yirmi gün içinde şikayette bulunabilirler. yüz yirmi gün içinde şikayette bulunmadıkları anda o haberle ilgili siz artık bir soruşturma yapamazsınız. Düşünün, on yedi yirmi beş Aralık'ın üzerinden neredeyse dört yıl geçti. dördüncü yıla giriyoruz. dört yıldır hakkında soruşturma açılmayan haberler bugün gazetecilerin önüne suç unsuru olarak getiriliyor.
Hı hı.
Burada hem basın kanunu hem anayasanın ilgili maddeleri ortadan kaldırılıyor. Can Dündar ve Erdem Gül'ün serbest bırakıldığı Anayasa Mahkemesi kararını hatırlayın. Anayasa Mahkemesi Can ve Erdem'i serbest bıraktıran kararında gazeteciler açıkça şiddet çağrısı yapmadığı sürece attıkları tweetlerden, yaptıkları yorumlardan dolayı yargılanamazlar ve tutuklu bulunamazlar diyordu. Bugün dokuz gazeteci yazdığı, çizdiği, attığı tweetten, yaptığı yorumdan dolayı, yaptığı yorumdan dolayı tutuklandı.
Evet.
Anayasa Mahkemesi üyelerini de verdikleri bu karara sahip çıkmaya çağırıyorum. Hukuka sahip çıkmaya çağırıyorum Anayasa Mahkemesi üyelerini.
Hı hı.
Eğer o kararların arkasında duramayacaksa Anayasa Mahkemesi, cübbelerini derhal, derhal üzerlerinden çıkartsınlar.
Eğer hukuk namusuna sahipse o kararı verenler, eğer hukuka bir parça saygıları varsa bu tutuklulukların bir an önce serbest e, sona ermesi için harekete geçsinler. Çünkü dün verilen kararla birlikte Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar da bir anlamda çöpe atılmış oldu Ezgi.
Evet, yani hukuksuzluklar zinciri diyebiliriz şu an e, Cumhuriyet Gazetesi'ne yönelik e, bu tutuklamalar. E, onun dışında şimdi iki gün önce e, geceye gittiğimizde H D P'lilere yönelik bir operasyon e, yapıldı. E, şu anda yedi milletvekili tutuklu, iki vekil yurt dışında, bir vekil ise aranıyor, üç vekil serbest bırakıldı. Hemen bunun akabinde e, internete öyle bir yasak geldi ki daha önce hiç görmediğimiz türden, yani kesinlikle insanların iletişim kurmasına yönelik, hani bu artık yorum haber paylaşımı değil, yani birebir insanların e, yani mesajlaştığı e, uygulamayı bile engellediler. Ve şöyle de bir e, zarar ortaya çıkmış. Tabii ki bu internetin kullanılamaması yüz elli milyon dolar bir zararı beraberinde getirmiş Barış. Hem bu operasyonu hem de bu e, yapılan internet yasağını nasıl değerlendireceksin?
Şimdi bir kere şunu söyleyelim. H D P'lilere yönelik operasyonun operasyonu doğru bulmuyorum. Dün Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu bu konuyla ilgili zaten kapsamlı bir değerlendirme yaptı. Ve Sayın Genel Başkanımız seçilmişler ancak seçimle görevden gitmeliler dedi.
Evet.
Bu zaten demokrasinin temel ilkesidir. Şimdi siz H D P ile aylarca, yıllarca birlikte görüşmeler yaptınız. Dolmabahçe görüşmeleri yaptınız. H D P'lileri Kandil'e yolladınız. H D P'lilere, H D P'liler aracılığıyla Kandil'e mesajlar yolladınız, mektuplar yolladınız, Öcalan'ın yanına yolladınız. Öcalan'la görüşmelerini sağladınız.
Evet.
E şimdi eğer bunların tamamı suçsa, e peki niye sadece H D P'liler yargılanıyor? Eğer H D P'liler bunlardan dolayı yargılanacaksa, bunların da suç olduğuna inanılıyorsa, A K P bunların suç olduğunu düşünüyorsa, e burada bütün bu fiillerin tamamında A K P iktidarı var. Şimdi siz bir farklı yöntem bulup bir müzakere yöntemiyle, bir uzlaşma yöntemiyle bu sorunu çözebilir, bu noktaya getirmeyebilirdiniz. Ama A K P başkanlık rejimi tartışmaları öncesi hiçbir muhalif sesin dışarıda kalmasını istemiyor ve tüm muhalif kesimleri, tüm dinamikleri felç edecek adımlar atıyor. Cumhuriyet Gazetesi'ne yapılan operasyon da, H D P'ye yönelik operasyon da birbirinden bağımsız değil. Muhalif kesimlere, muhalif cepheye yönelik sindirme, susturma ve yok etme planı en üst düzeyde devreye sokuldu. Bakın, Sayın Genel Başkanımıza Artvin'de bir suikast yapıldı. Ardından Yine Sayın Genel Başkan Yardımcımız Bülent Tezcan'a bir silahlı suikast düzenlendi. İki belediye başkanımız silahlı saldırının hedefi haline getirildi. Birçok partilimiz çok çeşitli baskılarla karşı karşıya kalıyor. Milletvekilleri parlamentoda adeta iş yapamaz hale getiriliyor. Çünkü sayısal çoğunluğu var A K P'nin ve milletvekillerinin yaptığı çalışmaları kamuoyunda duyuracak herhangi bir mecra kalmadı. Milletvekillerinin refleksini, siyasetçilerin refleksini yok edecek adımlar atıyor A K P. E şimdi bütün bunlara baktığında yurttaşların bir araya gelmemesi, tepki gösterememesi için iletişim özgürlüğü bizzat iktidar tarafından gasp ediliyor.
Evet.
Dün Başbakan Binali Yıldırım interneti keyfi bir şekilde kestiklerini, WhatsApp'ı kapattıklarını, internette haberleşme yapılabilecek tüm mecraların engellendiğini hiçbir şey olmamış gibi büyük bir rahatlıkla dile getirdi.
Geçici dedi.
Ben dün A K P'li bakanlarla da konuştum. A K P'li bakanlar da bu uygulamayı yaptıklarını söylediler. Bu anayasanın otuz altıncı maddesinin iletişim özgürlüğüne ilişkin maddenin, yanlış hatırlamıyorsam ya on sekiz ya otuz altı idi, tamamen ayaklar altına alınmasıdır.
Evet, evet.
Siz keyfi bir şekilde yurttaşların iletişimini engelleyemezsiniz. Bakın bunun birçok zararı var. Yani siyasi ve toplumsal boyutunun yanı sıra senin de işaret ettiğin üzere ekonomik zararı var. Eczaneler internet kesintileri dolayından, e, internet kesintileri yüzünden ilaç satamıyor, ilaç siparişi veremiyor.
Evet.
Keza bir kişi kendisi için çok önemli olan bir ilacı keyfi internet kesintileri yüzünden alamazsa ve hayatını kaybederse bunun sorumlusu kim olacak? Belki de vardır, bilmiyoruz. Çünkü özellikle Doğu ve Güneydoğu'da bu internet yasakları, keyfi yasaklar tam on bir gündür devam ediyor ve Diyarbakır esnafı başta olmak üzere bölgedeki birçok esnaf internet kesintileri yüzünden iş yapamaz hale geldi.
Hı hı.
Mal alıp satamıyorlar, sipariş veremiyorlar, kredi kartları internetle, internete bağlı olduğu için çalışmıyor.
Kargo alamıyorlar.
Yani düşünün, cebinizde paranız yok, çok az limitli bir kredi kartınız var, bir lokantada yemek yemek istiyorsunuz ama İnternet keyfi şekilde kesildiği için, kimse post makinalarına bağlanamadığı için yemek dahi yiyemiyorsunuz. Yaşamın her alanını yok ediyorlar. Ya da bırakın e, şunu, açıp bir müzik dinlemek istiyorsunuz YouTube'dan. Ona bile e, erişim hakkınız yok.
Hı hı. Evet.
Neye dayanarak bunu yapıyorsunuz? Dün A K P'li bakanlara sordum. Neye dayanarak bunu yapıyorsunuz? Efendim Kobani olaylarında, Kobani direnişinde P K K'lılar interneti aktif kullanmış. Oradan birbirleriyle haberleşmişler, onun için kesmişler. Ya bu mantıkla siz o zaman insanları da ortadan kaldırırsınız. Farklı düşünen herkesi de imha etme yoluna gidersiniz. Böyle bir mantık olabilir mi? Bu mantıkla Türkiye'yi yönetmeye çalışıyorlar. Bunun adı yönetim midir Allah aşkına?
İletişim özgürlüğü engelleniyor. Haberleşme özgürlüğü engelleniyor. İnsanların düşüncesini ifade etmesi keyfi bir biçimde engelleniyor ve siz buna biz Türkiye'yi yönetiyoruz diyorsunuz. Ya böyle ülke yönetmeye ne var? Kuzey Kore bu şekilde yönetiliyor. Çin bu şekilde yönetiliyor. Dünyanın en geri kalmış demokrasi çıtasında en altlarda bulunan ülkelerinin tamamı bu mantıkla yönetiliyor. Buna ülke yönetme denmez. Buna ülkeyi yönetememek denir. A K P on dört yılın sonunda artık ülkeyi yönetemediğini yaptığı uygulamalarla, ortaya koyduğu yasaklarla açık ve net bir biçimde göstermiştir. Bunun adı yönetememe krizidir. Yönetemeyenler her zaman daha çok baskıya, daha çok zulme, daha çok otoriter yöntemlere başvururlar. Bugün A K P iktidarının yaptığı da az önce saydığım üç maddedir.
Evet.
Baskıya, zulme ve otoriterizme daha çok ve daha çok e, alan açtılar. Her şeyi bastırarak, sindirerek, korkutarak çözebileceklerini zannediyorlar. Ama bir yol da alamıyorlar. Çünkü insanlar düşüncelerinden vazgeçecek değil A K P baskı yapıyor diye. Ya da insanlar düşüncelerinden soyutlanacak değil. Geri adım atacaklar da, geri adım atacak da değiller.
Hı hı.
Ha şu anda belki insanlar biraz e, ne olup bittiğini anlamaya, izlemeye çalışıyor, görmeye çalışıyor. A K P de bundan cesaret alıyor ama emin olun ki herkes cesaretini yeniden toplayacak ve A K P'nin yaratmaya çalıştığı bu korku duvarına teslim olmayacak.
Evet.
Hiçbirimiz bu korku duvarına teslim olmayacağız. Bakın ben dokunulmazlığı kaldırılmış bir milletvekiliyim. on bir davam var. Ama bu toplumun bana verdiği de bir görev var. O görev Türkiye'de demokrasi çıtasını daha yukarı çekmek. Bunun için elimizden gelen her mücadeleyi vereceğiz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz ve bize Türkiye'yi zehir etmeye, burada yaşamayı zehir etmeye çalışanlara da asla ve asla teslim olmayacağız. Bunu herkesin bilmesi gerekir.
Peki.
Eğer birileri bu hesapları yapıyorsa o hesaptan bir an önce vazgeçsinler. Türkiye'nin demokrasi geleneğinin, demokrasi mücadelesi geleneğinin henüz farkına varmamış kişilerdir bunlar. Cumhuriyet Halk Partililer demokrasinin teminatı olarak, bu ülkenin birliğinin, beraberliğinin güvencesi olarak her koşulda, her şartta demokrasi mücadelesine devam edecek Ezgi.
Peki. Barış Yarkadaş, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ ol. Evet sevgili seyirciler, şimdi H D P'ye yönelik operasyonu da